Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Ee, Türkiye ve dünyayı ilgilendiren bazı ekonomik haberlerle yayınımıza başlayacağız. Öncelikle haberimiz koronavirüsten. Koronavirüs pandemisine dair son gelişmeler, e, dünya genelinde iyileşen insan sayısı dokuz yüz altmış bini aştı. Salgının vurduğu Avrupa normal hayata hazırlanıyor. Temiz enerjide istihdam iki bin ellide kırk iki milyona ulaşacak. Ekonomik güven endeksine Kovid on dokuz etkisi. Ekonomik güven endeksi Nisan ayında elli bir nokta üç değerine geriledi. Endeks Mart ayında doksan bir nokta sekize düşmüştü. Selçuk, uzaktan eğitimin otuz bir Mayıs'a kadar devam etmesi kararlaştırıldı dedi. İşsizlik maaşı ödemeleri erkenden başladı. TESK bazı işyerleri için öncelik istedi. Gerekli tedbir ve önlemleri alarak iş yerini birinci fazla açabilecek lokanta, restoran, berber, kuaför, kıraathane, kasap gibi esnaf ve sanatkarlarımıza ait meslekleri belirledik ve taleplerimizi ilettik dedi. Volkswagen'in karı ilk çeyrekte yüzde seksen bir azaldı. Bill Gates'in koronavirüs aşısı on iki ay içinde hazır olabilir. Erdoğan Trump'a mektup. Yardımın, yardımın mücadelemize, mücadelenize katkı sağlamasını dilerim dedi. Fransa'da Kovid on dokuz tedbirlerinin aşamalı gevşetilmesi planı meclisten geçti. A B D'de Kovid on dokuz kaynaklı ölü sayısı Vietnam Savaşı'nı geride bıraktı. Fitch, İtalya'nın kredi notunu düşürdü. Akbank'tan ilk çeyrekte bir milyar üç yüz üç milyon lira net kar. Moody's, G yirmi ekonomilerinin büyüme tahminlerini düşürdü. Gelişmekte olan ülkeler tahvil ihracına hız verdi. Türk Hava Yolları uçuşları durdurma kararını yirmi sekiz Mayıs'a uzattığını açıkladı. Ekonomik faaliyetlerin kısıtladığı dönemde Alman ekonomisi yüzde on altı daraldı. Avrupa Birliği Kovid on dokuz nedeniyle bankaların vatandaşlara ve şirketlere daha fazla kredi sağlamasını amaçlayan düzenleme teklifinde bulundu. A B D tüketici güveninde bin dokuz yüz yetmiş üçten beri en sert düşüş meydana geldi. A B D'de konut fiyatları virüs etkisi öncesi Şubat'ta ivmelendi. Avrupa'da koronavirüs kaynaklı kısıtlamalar ekonomide rekor gerilemeye sebep oldu. Dördüncü tertip on lira banknotlar tedavüle girecek. Dolarda gözler F E D kararı ve koronavirüste. Piyasaların gözü Avrupa Merkez Bankası toplantısında. Koronavirüs, bunu okumuştuk. E, haberlerimizi burada bitiriyoruz. Şimdi gelelim analizlerimize. Evet, dolar T L analizimize başlayalım. Ee, Avrupa ülkelerinde biliyorsunuz ekonomilerinde virüs salgını nedeniyle uygulanan karantina ve önlemlerin gevşetilmesiyle ilgili olarak artan pozitif algı e, doların daha fazla değer kazanmasını engelleyici bir etki yaratıyor. E, buna bağımlı olarak da e, dolar endeksi bugün doksan sekiz nokta yedi seviyelerine kadar geriledi. E, A B D'de dün e, tüketici güveni e, endeksi gelmişti. O da zayıf geldi biliyorsunuz.
E, A B D tarafından birçok makroekonomik gösteri zayıf gelmeye devam ediyor. Fakat koronavirüs etkisi e, sebebiyle e, dolar <clears throat> kendini güçlü bir şekilde korumaya e, devam ediyor. Fakat bu salgın haberleri, e, karantina haberleri genişlemeye, e, daralmaya başladıkça, o karantina önlemleri kalkmaya, gevşemeye başladıkça da dolar bir nebze de olsa e, gerilemeye devam ediyor. E, bugün F E D toplantısı yakından izlenecek. Bu akşam F E D'den önemli bir e, politika adımı, adımı ya da e, değişiklik beklenmiyor. E, fakat e, Powell'ın faiz kararından sonra dokuz buçukta yapmış yapacak olduğu e, konuşma özellikle takip edilmesi e, bekleniyor. E, yirmi birde e, yani akşam saat dokuzda F E D faiz kararı açıklayacak. yirmi bir otuzda da F E D Başkanı Powell konuşması olacak. E, bugün saat e, üç buçukta da A B D'de bu yılın ilk çeyreğine ilişkin öncü yıllıklandırılmış bazda gayri safi yurt içi hasıla büyüme verisi de açıklanacak. E, eğer bugün e, Fed'in toplantısında özellikle genişlemeci e, ya da daralmacı para politikaları sinyalleri, bunları takip etmek çok önemli. Analistlerin en büyük e, beklediği e, faiz değişikliğinden çok e, Fed'in daha toplantıdan sonra Fed'in açıklamalarını özellikle dinleyecekler. Şimdi e, gün içerisindeki dolar altı Fed öncesi e, şu an altı doksan sekizde, gün içerisinde de e, altı doksan dokuz ile altı doksan yedi arasında gidip gelmekte. yedi seviyesinde günlerdir yukarıya vurup kırıp geçemiyor arkadaşlar bir türlü. Çok dar bir bantta sıkışıp kaldı şu an. altı doksan dört bandıyla yedi altı doksan dokuz bandı arasında kanalında gidip gelmekte. Eğer yedi seviyesinde yukarıda direncimiz beklemekte bizi, yedi seviyesini yukarıya kıracak olursa öncelikle yedi on, daha sonra yedi yirmi seviyeler gelmeye devam edecektir. Aşağıda da bizi bekleyen altı doksan direncimiz burada bulunmakta. Eğer altı doksanı geçerse aşağıda altı seksen beş, daha sonra altı seksen e, gelebilir. Şu an e, doları olan arkadaşlar biraz daha sabretmeli. E, o yüzden dolar alacak olan arkadaşlar da bugün e, bugüne göre, özellikle bugün gelecek olan F E D toplantısından kararından sonra e, doların biraz daha yönü şekillenecektir. Piyasada takip etmemiz gereken dolarla alakalı haberler özellikle merkez bankaların para politikaları, koronavirüs haberleri ve e, Türkiye'nin swap alıp almayacağı haberleri takip edebilir. Bunlar e, doların yönünü çok rahat bir şekilde yukarı ya da aşağı yönlü olmasını belirleyici e, olmaya devam edecektir. Şimdi biraz da e, ons analizimize geçelim. Evet. Ons analizimizde Evet, ne demiştik arkadaşlar? bin yedi yüz seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yönümüz yukarıya doğru pozitif devam etmekte. Dün e, bin yedi yüz, dün bin altı yüz doksan bire kadar e, düşme, düştü. Fakat burada herhangi bir kapanış yapmadığı için e, tekrar bin yedi yüz seviyesinin üzerinde işlem görmeye şu an devam ediyor. bin yedi yüz üzerinde işlem görmeye devam ettikçe e, yukarıda yönümüz tekrar e, bin yedi yüz otuz bin yedi yüz elli seviyelerini görmekte. Fakat aşağıya doğru inerse e, geri çekilmeler e, sınırlı kalmayıp e, aşağı trend şeklinde oluşturabilir. Fakat e, kısa bir e, aşağı bin yedi yüz seviyelerinin aşağısında kalsa bile kısa bir geri çekilmelere e, kısa geri çekilme olacaktır. Yani çok büyük geri çekilmeler olmayacaktır. Çünkü piyasaya bakıldığı zaman birçok şey altının lehine doğru işlemekte. E, baz etkisi, gelen haberlerin baz etkisinden dolayı aşağı yönlü bir takım geri çekilmeler oluyor. E, altın için, ons için söylenebilecek şeyler, biliyorsunuz koronavirüs tedbirlerinin yavaş yavaş gevşetilmeye başlanmasının e, riskli varlıklara talebe, talebini arttırdığını söyleyebiliriz bu konuda. E, Fed faiz kararı sonrasında Powell'ın düzenleyici basın toplantısı ons için önemli olacaktır arkadaşlar. Genişlemeci para politikalarına yönelik bir sinyalin altın fiyatlarını yukarıya taşımasını e, bekleyebilirsiniz. Yani virüs, virüs bitse bile piyasa dinamiğinin altın lehine olduğunu e, düşünüyorum. Petrol fiyatlarındaki düşüşün e, dengelendiği, salgının yayılımdaki azalma kaydettiği, norm, normalleşme yönünde adımlar atıldığı e, bir ortamda altın e, yatay bir seyir izleyebilir şu ortamda. O yüzden şu an altındaki e, bin yedi yüz altına düşerse eğer bin altı yüz yetmiş üç, bin altı yüz seviyeler, bin altı yüz yetmiş üç seviyeler e, aşağıda bizi bekliyor olacak. Dediğim gibi altının yönünü bugün en e, kuvvetlendirecek şey Fed'in açıklamaları olacaktır. bin yedi yüz üzerinde seviye kaldığı sürece yönümüz yukarıya doğru pozitif. Biraz da gram altına bakalım. Evet, bilgisayarımız dondu.
Evet, gram altın grafiğimiz açıldı şu an. E, gram altın, altının ons fiyatı ve e, dolar kurundaki yatay hareketle dar bir bant içerisinde hareket etmeye devam ediyor arkadaşlar. E, aşağıda desteğimiz üç yüz seksen desteği bizi bekliyor. Yukarıda üç yüz seksen yedi direncimiz bizi bekliyor. E, üç yüz seksen üzerinde kaldığımız sürece yönümüz yukarıya doğru devam etmekte. Fakat üç yüz seksenin aşağısına doğru kırınca, eğer kırarsa, altında kalıcı bir kapanış bırakırsa e, üç yüz yetmişli seviyeler e, görebiliriz. Bu tabii ki de onsun fiyatına da bağlı. E, bu akşamki e, yapılacak olan F E D toplantısı da e, belirleyici bir faktör olacaktır gram altın içerisinde de. E, üç yüz seksen e, üstü alım yapan arkadaşlar üç yüz seksen altında kalıcı kapanışlarda stop loss yapabilirler. E, tekrar altın yukarıya doğru yön kazanması durumunda e, belirli destek dirençlerinin üzerinde kaldığı sürece de alım pozisyona tekrar devam edebilirler. E, üç yüz seksen yedilerde, üç yüz seksen sekizlerde buralarda çok fazla bir kar satışları meydana geliyor. E, hedefimiz üç yüz seksen sekiz üzerine, üç yüz seksen yedi üzerine kalıcı bir kapanış bırakması durumunda dört yüz lira e, kuvvetli bir şekilde yukarıya doğru çıkmasını bekliyorum. E, biraz da gümüş analizine geçelim. Evet. Gümüş grafiğimiz önümüzde. E, gümüşte yukarıya doğru çizmiş olduğumuz e, yukarıda üç kırk dört direnci, e, aşağıda da üç yirmi dokuz, üç otuz desteğini e, kanal içerisinde hareket et, etmekte. Şu an e, şuradaki yazıları gizleyelim. Şu an e, bakın görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş günden beri e, şuradaki e, çizgimizi yukarıya doğru kıramadı. E, bu çizgimizi yukarıya doğru kırdığı zamansa e, tekrar yükseliş moduna geçmesi kuvvetli olacaktır. Ama şu an aşağıya doğru alçalan devam eden bir fiyatımız devam etmekte. Ee, önemli olan şu çizgimizi kırması, eğer kısa vadeci. Bu biraz daha e, şu çizgimiz biraz daha al satçılar için, anlık al satçılar için değerlendirilebilir. Yukarısı biraz daha garantici e, bir direnç gör-, görüyoruz burada. Eğer üç kırk dördün üzerinde herhangi bir kapanış yaparsa yukarıya doğru ilk hedefimiz üç nokta elli beş seviyeleri. Fakat üç kırk dördün aşağısında olduğumuz sürece üç otuzun üç otuza kadar gerilemesi muhtemel. Zaten şuradan e, üç otuz beşte üç kırk üç kırk üç arasında bir bantta devam ediyor. Şu an üç otuz aşağı görmesi en son beş gün önce görmüş. Yani şu bandı kırmadığımız sürece ne al ne sattayız şu an. Fiyatlarımız biraz daha aşağıya gidiyor. Ons altınla beraber gittiği için değerli maden, ondaki haberler gümüşte de etkili olmaya devam edecektir. Şu an gram gümüşte al ya da sat modunda değiliz. Herhangi bir alım satım yapmamaya çalışabilirsiniz. Gümüş analizimizi de burada bitireceğiz. İyi trade'ler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.